Merhaba merhaba. Merhabalar arkadaşlar. Bugün on bir bin kupa yapıyorum hesabı. on bir bin kupa olunca seksen kredi geliyor zaten.
Ya git ya. Harbi keyfim kaçtı ya. Abi ben burada öldürdüysem ciddi oynadım. Geri yok hesaplaşım ciddi oynadım ya. Yeter artık. Oğlum
Oha lan, kaç tane Edgar var? Çok Nita var, çok Jackie var, çok Jesse var. Çok Edgar var. Ben ne yapayım? Ay, Edgar Edgar öldürdü beni. Ay Leon var. Leon, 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 Leon. Olmaz abi. Abi Leon olmaz bak. Leon olmaz.
Burada bir yerde olması lazım.
kırk asayı şu Leon'u ağlatalım. Hayır yapma bak, şeyim doluyor.
Arda
Vallahi bak. Hayır ya.
Savaş başlasın. Bunu yapana daha çok gıcık oluyorum. Yapma, gel buraya, gel gel. Oğlum o işi artık kabul etmiyorum diyorum sana. Lan yok öyle dünya. Lan yok öyle bir dünya. Gel kanka sen. Ya sen de yat aşağı. Bir, iki, aman ha, aman ha hocam gel bak hiç. Yapma yapma yapma. Hadi gel. Kardeşim bak öldüğünü bir şey anlamayacağız sen.
Kanka. Baza ben çok rahat ölürüm. Şöyle kaç kaç kaç, Baz beni görmesin. Gene kaç. Gene kaç. Kaçma.
Bu yok, bu yok.
Ben kamerayı kapatacağım. Kamerayı kapattım, yer kaplıyor arkadaşlar.
Tamam, beşinci o da aldım. Abi olmayalım ya biz de.
Pusmayın beyler. Pusmayın. Neredesiniz? Ne? Mümkün sattınız değil mi lan bana?
Allah. Çık çık. Nasıl aldım? Nasıl aldım? Nasıl aldım? on milyon like istiyorum bu öldürüşe. Allah senin belanı versin ya. Pusmayın dedikçe daha çok pusuyorlar he. Hadi giderler. Gel korkmuyorum senden. Korkmuyorum senden. Hiç korkmuyorum senden. Hiç korkmuyorum senden. <laughs>
Hacım.
Tamam tamam alalım bunu.
Bayağı bayağı bu ayaklarını koyacağım. En az üç skor. Yaz şunu kardeşim.
Abi bak bu arada bu krediler çok az geliyor artık baksana. elli, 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 elli. Genellikle elli geliyor zaten. elli, seksen, seksen beş, elli, elli, yetmiş, yetmiş.
Hacım kaç? Kanka ver onları bana. Ver onları bana. Yani o iki birisini almışsın. Ayıp oğlum. Kaplumbağa.
İki tane Mortis var. Beni de saysak iki Mortis oluyor.
Kanki Leon oğlum diyorlar kim bunlar? Oğlum bunların ikisi yok bende. Annem satayım. Bunları indirmek zorundayım yani.
Allah senin belanı versin Spike.
Oğlum. Dayı siz de lütfen. Aha indirdim seni.
Çok komik.
İndirdim seni. Oğlum
Allah bir, bir sömeceğim. Spike oynayacağım da hangi kostümü çekeyim? Bin tane kostüm var.
bunlar en iyisi nereye gider acaba? Aha oğlum oğlum yukarıda.
Bu Japon kostümü.
Aa oğlum
Bu kundakçı. Bu daha iyi ama.
tamam işim bitti, işim bitti arkadaşlar, işim bitti. İşim bitti, işim bitti, işim bitti yani. İşim bitti yani.
Bunu oynayamıyorum. <laughs>
Birader varsa ben ne Lord kırmızıdan mücadele verdim. Aldım on bir. Bakar mısın sen ya? yedi yüz elli kere yine var. Biraz indirelim. Ya lan ne ekmek indirdim. Ya vur vur. Bravo. Bravo. Onu alırsan indiririm seni. Onu alırsan indiririm seni. Oğlum inşallah altında gezemezsin. Var. Ne? Onlar daha sınır var.
Eklenmeni değer.
Ya vallahi. Benim
Evet evet evet. Canım annem ne alaka lan? Ne alaka oğlum ya? Abi kardeşim abi.
Cordelius. Evet. Uy, ne yaptık lan Cordelius'ta? Al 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 al. Kaç kaç. Kaç lan. Anam. Yükleri alın. Yükleri alın. Ama bizim takım, karşı takım değil. Leon mu ha? Leon'u ben birazdan alırım. Hayır hayır. Hadi yes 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 yes. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Gel lan buraya. Yes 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 yes. Gel. Rico'nun anasını ağlattım resmen. Gelin beyler. dokuz tane yüküm var. Bulur bu. Anam, anam vallahi anam anam. Yüklerimi al Emzi. Emzi Allah senin belanı. Gerizekalı bu Emzi ya. Şaka yaptım ben yüklerimi al diye geldi gerçekten aldı yüklerimi ya. Uç.
Aman ha yok
I'll show you crazy.
En az kupa, en az kupa. Şu arkadaki kırık ekran ne?
Oğlum abi bravo yapma kurban olayım buradan gidiyor. Hayır hayır kimsin sen? Dur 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 dur. Abi çok iyisin.
Grip var burada bir yerde. Ama ben göremiyorum. Alayım. Şşt, bak bak bak. Allah! Anam. iki vs bir. Hadi gelin bakalım. Ay kaç kaç. Vur bak kardeşim. Ha Grip bizim takımdanmış ya. Yükümü alma, yükümü alma. Orospu. İt.
Ama kardeş sana bir tamam. Aman hocam altı yüz bir şey var. Kendini zannettim.
Ben senin de yüklerini alayım. Grip. Aldım yükünü. Gerizekalı Sakura. Yarrak pay. Markette bir şey var mı? Bu arada I D'mi pay paylaşıyorum. I D'mi demişken Q R kodumu.
Hile misin ya? Hile mi sen ya?
Adınızı söyleyin. Ben adınızı söyleyin yeterli. Ben Q R kodumu okutuyorum.
Ya sanmıyorum bağlandım vallahi. Vallahi hiç sanmıyorum.
Adınızı söyleyin, ben size eklerim abim.
Şöyle havalı. Şu maymunun yüzünü diyemez diye düşünüyorum. Aman diyeyim tehlikeli.
Adınızı söyleyin, yorumu yazın.
Bir tık tehlikeli. Bir tık, bir tık tehlikeli.
Ben söyleyeyim.
Aman aman aman.
Tamam mı? Bu böyle. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Çok uzun olmasını istemiyorum.
Ben
Ee, görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.
İzlesin.